Değerli velilerim merhabalar. Yeni bir etkinlik önerim var sizlere. Boynu uzat oku etkinliğimizin ismi. Ben karşımda görmüş olduğunuz bu şablonun PDF halini sizlerle paylaşacağım. Bunun çıktısını aldıktan sonra ne yapacağız? Bakın kendimize şöyle iki tane rulo yapıyoruz. Bir tanesi biraz daha büyük, bir tanesi biraz daha küçük çap olarak. Çünkü şöyle iç içe geçmeleri lazım. Bu şekilde bakın zürafamızı oluşturduk. Şurada da şu boyun kısmında bakın ne yazıyor? Heceler, kelimeler var. Çocuk bu şekilde boynu uzatıyor ve uzattıkça alt tarafta harfler, heceler, kelimeler çıkıyor. Çocuk bunları okuyor. Bakın en son boynu iki katına çıkıyor neredeyse. Çocukların eğlenceli bir şekilde okuma tekrarları yapabileceğini düşündüğüm bir etkinlik. O yüzden sizlerle paylaşıyorum. Burada sadece ama 3 tane harf var. E, L, A. Hem bunu tekrar amaçlı yapabiliriz bu etkinliği. Çocuklar bakalım bu sesleri, heceleri, ilk 3 harfi tanıyıp okuyabiliyorlar mı? Daha sonra ben bunu güncelleyeceğim bu şablonu. K, I, N seslerinin olduğu kelimeler ve heceler yazacağım buralara. Onu da sizle daha sonra paylaşacağım. Ama ilk önce bununla şey yapalım, başlayalım. Şu ruloları neyle yapabilirsiniz? Renkli kartonlarla yapabilirsiniz. Ben renkli A4'lerim vardı, onlarla yaptım. Dediğim gibi bir tanesinin çapı biraz daha geniş, bir tanesi ondan biraz daha küçük olması lazım ki şöyle iç içe geçsin. Faydalı olmasını ümit ediyorum. Kolay gelsin.